Pek rahat değilsin değil mi? Kendini biraz huzursuz hissediyorsun. Yapmak istediğin ne çok şey var ama yapamıyorsun. Mutlu olmak istiyorsun ama olamıyorsun. Başarmak istiyorsun ama sadece düşüyorsun. Televizyona bakarak hipnoz olursun, anne babana bakarak hipnoz olursun, kardeşlerine, içinde doğduğun topluma bakarak hipnoz olursun. Kendi hayal gücünden vazgeçip onlarınkine teslim olursun. Beynine kendi istediğin programları indirmek yerine onlardan gördüklerini indirirsin. Etrafındakilerde neyi görürsen ona inanırsın. Onlar yapamadığı için sen de yapamazsın. Onlar mutlu olamadığı için sen de olamazsın. Onlar başaramadığı için sen de tökezleyip düşmek zorundasındır. Coğrafya kaderdir. Hayat zordur. Doğrudur. Hayatım boyunca ekranın karşısındaki o koltukta oturup başka şeyleri, başka olayları, başka insanları izlemeye devam ettim. Bunlardan bazıları benim için o kadar çekiciydi ki adeta ekrandan elini uzatıp beni oturduğum koltuktan çekip kendi ilham verici dünyasına sürüklüyordu. O dünyadan kendiminkine geri döndüğümde bir yandan içimde büyük bir coşku duyarken öte yandan biraz hayal kırıklığı da hissediyordum. Yine o sıkıcı hayatımdaydım. Gördüklerimi yapmayı çok istememe rağmen işte yine oturduğum koltukta oturmaya devam ediyordum. Ben de bir şeyler yapmak istiyordum ama cümlelerimin sonunda hep bir ama vardı. Hayallerimiz ya yoktur ya da bastırılmıştır. Hayallerimizin sesi kısıktır. Neredeyse bir fısıltıdır. Oysa hayatı gerçekten yaşamak için tek yapman gereken şey hayallerinin fısıltısını duymak. Onu hayatının müziği haline getirmek. Niye kıpırdayamadığını sanıyorsun? Sana öyle öğrettikleri için. Senden adam olmaz dedikleri için, şunu yapamazsın, bunu edemezsin, onu başaramazsın diye diye seni gömdükleri için. Bu şekilde programlanınca 7'sinden 70'ine insan böyle yaşar hayatını. Aldığı onca telkinle düştüğü yerde kala kalır. Gömülü olanların dünyasında yaşar. Peki oradan bir çıkış var mı? Oraya nasıl düştüysen öyle çıkacaksın. Belki bir gün birileri gelir, ekrandan elini uzatır ve oturduğum o koltuktan beni kaldırır diye hep bekledim ama kimse gelmedi. Beni uyandıran, yerimden sıçratıp harekete geçiren şey böyle bir olay, böyle bir insan değil de bir kelime oldu. O kelimeyi yine bir gün bir roket fırlatışını izlerken fark ettim. Roketler bu kez bir uzay mekiğini ve uzay mekiği de içinde bir teleskobu taşıyordu. O teleskobu yörüngeye yerleştirdikten sonra dünyaya geri dönen uzay mekiğinin üstünde yazan o kelime oldu. Discovery, keşif.
O uzay mekiğini ve içindeki teleskobu gökyüzüne doğru kaldıran, yörüngeye yerleştiren şeyin o güçlü roketler olduğu zannedilir. Ama bunun asıl sebebi insanlığın içindeki keşif tutkusudur. İnsanlık keşif tutkusuyla harekete geçer, yerinden kalkar ve ilerler. Bu öyle bir güçtür ki insanlığın var olduğu tüm zamanlar boyunca onu kendisine sıkı sıkıya bağlayan ve dünyadan ayrılmasına engel olan yer çekimini bile aşıp yükselmesini sağlar. İşte ben bu gerçeği keşfetmiştim. Parçası olduğum bu insanlık için geçerli böylesi bir gerçeği kendim için de uygulamaya karar verdim. Ekranın karşısındaki o koltuğumun üzerinde kurulu minicik dünyamdan ayrılıp yeni dünyaları bulmak istiyorsam eğer, içimdeki keşif tutkusuna sarılmalıydım. Eğer kolay olsaydı herkes yapabilirdi. Bunun için korkularınla kendin mücadele etmelisin. Kendini bir tırtıl kadar çirkin ya da zayıf hissediyor olabilirsin. Ama unutma, içinde bir kelebeğe dönüşebilme potansiyeli var. Şu anda kendini çok küçük, küçücük hissediyor olabilirsin. Ama bir gün büyüyeceksin. Öyle ya da böyle bir kelebeğe dönüşeceksin. Ve dünyadaki tüm kelebeklerin bir kelebek etkisi vardır. En küçüğü, en zayıfı bile dünyayı değiştirir. Peki sen nasıl değiştireceksin? İyi yönde mi, kötü yönde mi? İşte buna karar ver. Hayatının her gününde kulağına tuhaf bir şekilde fısıldayan o hayalinin haykırışlarını duymaya hazır olmalısın. Süper kahramanlara özenmek yerine olman gereken kişi olmalısın. Ve şu anda sizler karşımda oturmuş beni izliyorsunuz. Sıcacık koltuklarınızda kurulu kendi dünyalarınızdan benimkine doğru bakıyorsunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? İçinizdeki bir dürtü sizi o koltuklarda oturtmaya devam edecek. Ona gömülüp başkalarını böyle sadece izleme fikri size hep cazip gelecek. Çünkü içinizdeki o dürtü aslında dünyadan kaynaklanan son derece doğal bir güç ve sizi her zaman aşağıya, yere doğru çekiyor. Aslına bakarsanız hepimizin içinde böyle bir güç var. Evrendeki her şeyin içinde böyle bir güç var. Fizikçilerin kütle çekimi dediği son derece doğal bir fenomen bu. Dünya sizi alır ve koltuğunuza yapıştırır. Ama şunu unutmayın. Siz de bir dünyasınız. Küçük olsanız bile fizik kuralları sizin için de geçerli. Sizin de hem bir kütleniz hem de enerjiniz var. Başka gezegenleri, başka insanların dünyalarını izlerken potansiyel fark burada ve burada. Bu ikisi sizi siz yapan şeyler. Bu ikisinden yeryüzündeki herkeste var ama sizdekinin aynısı başka hiç kimsede yok. Hedefinizi hep yükseklerde tutun. O hedefe ulaşmak için bir geri sayım başlatın ve sonra Aklınızdaki keşif mantığı ve kalbinizdeki tutku gücüyle ateşleyin roketlerinizi.